Yakın zamanda hatırlayacağınız üzere bir Türk oyun geliştiricisinin yanına gittik ve Türk oyunu denemiştik. Onun dönüşünde ben şöyle bir şey düşündüm. Ya biz Türkler ne oynuyoruz? Tamam mı?
Bu zamana kadar neyi çok oynadık?
Neyi oynadık, neyi çok sevdik? Yani genel anlamda Türklerin sevdiği oyunlar nelerdi? Bunu konuşmak için Mustafa'nın yanına geldik yine. Gerçi hiç gidemiyorum senin yanından.
<laughs> Ayrılmıyoruz uzun zamandır.
<laughs> Şimdi Mustafa, biz Türkler neyi seviyoruz?
Biz Türkler gerçekten özellikle kültleşmiş oyunları çok seviyoruz. Ya bizim için kültleşen oyunlar var. Genel dünya yapısında kültleşmiş ama bizde yeri çok çok ayrı oyunlar var. Mesela GTA San Andreas'e, GTA Vice City. Her çocuğun, özellikle senin benim gibi oyun dünyasının ortanca çocuklarının internet kafede vazgeçilmezleriydi.
Şey değil mi ya GTA? Oyunlara giriş segmenti.
Evet, ya hepimiz için öyledir.
<laughs>
Özellikle Vice ve San Andreas'ı bunun için yani biçilmiş kaftan diyebilirim bu iki oyuna. İnternet kafede saatlerini gömmüş yüz binlerce Türk oyuncu vardır.
Kesinlikle.
Burada hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Hatta şu an aileye, anaya, babaya, karıya, kıza karışmış, çoluğu çocuğu olmuş insanlar, artık oyun oynayamayan insanlar bile abi eskiden ne oynardın diye sordum lan. GTA'da Siyah Vice izlerdim, arabayla denizde yüzerdim, ne anılar vardır.
Eli klavye mouse'tan her Türk genci Vice City'ye girmiştir yani.
Her Türk genci evet, o Miami'de o klaba gitmiştir.
<laughs>
O şöyle şöyle yürüyen kadın <laughs> onlarla bir bakışmıştır.
Ve Kurtlar Vadisi modunu kesinlikle oynamıştır.
Evet, Matrix zombi modu, Matrix modu, bir sürü de modu vardı.
<laughs>
GTA Türk. Yeni nesil oyuncular için eski dursa da onlar bile o oyunu biliyordur.
İsmen biliyordu.
İsmen biliyordur. Oynamayanı bile biliyordur. Bilmeyen yoktur.
Bir sonraki oyunumuz, daha doğrusu bir sonraki oyun serimiz Assassin's Creed serisi.
Assassin's Creed serisi.
Gerçi bu Assassin's Creed serisinde sevilmeyen oyunları oldu, çok sevilen oyunlar oldu. Yani bunu bir ayırmayalım da böyle seri olarak bir paket yapalım dedik biz.
Herkesin oynadıklarını konuşacak olursak 2007'de çıkan Prince of Persia Killer dediğimiz Altair İbni Bin Halat, <laughs> Ahlat pardon, onu kontrol ettiğimiz oyunla birlikte Ezio'nun üçlemesi diyebilirim buna. Tabi Black Flag de çok sevildi. Onu da es geçemeyiz.
Benim bitirdiğim, fulllediğim, bitirdiğim oyunlardan biriydi.
Syndicate çok sevildi. Sen çok seviyorsun. Evet. Yani Assassin's Creed'in ilk oyunları, ilk 4 oyunu Ezio'nun üçlemesiyle beraber bence her Türk gencinin, her Türk oyuncusu mutlaka deneyim etmiş olduğu bir oyun serisidir.
Bir de şeye de muhakkak girmişlerdir değil mi? Revelation'a bir girmişizdir yani.
Bir girmişlerdi. Tabii o Galata Kulesi'ne tırmanmıştır herkes. Mesela ben oyunun Türkiye'de geçtiğini duyduğum gibi aşağıda CDC vardı. Bizim o zaman Steam Team yoktu. Vardı da bize yoktu. <laughs> Abi yaldır paldır böyle internette görüyordum, tamam mı? E2000 kaçtı?
2011.
Emin misin?
Karı diyorsa doğrudur. Bu hastası.
Bu eski olan her şeyi biliyor ya. 2011 evet. Baksana biliyor. 2011'miş. E3 2011'de Assassin's Creed Revelation'a baktım. Ezio bayağı yaşlanmış, değişmiş. Oyun İstanbul'da geçiyor. Galata Kulesi'nin orada idam mı? Dedim abi bu oynanmalı.
Kesinlikle.
Ya Türkiye'de geçen kaç tane oyun vardı ki yani? Ondan sonra abi gittim aldım oynadım. Bayıldım ve kime sorsam, hani kimle konuşsam okul hayatında dışarıda dışarıda o oyunu biliyordu.
Bir de şey bize dokunuyor ya. Bize dokunan şeyleri seviyoruz.
Evet.
Mesela bunlardan bir tanesi Drive'dı mesela. O da İstanbul'da geçen oyunlardan bir tanesiydi.
Evet. Evet. Ama İstanbul'da geçen oyunda en boktan oyunuydu. En boktan oyunu.
Maalesef ya. Ama bu oyunun kabahati yok ya. Geliştiricinin hıyarlığı biraz da ya.
Tabii ki. Tabii ki. Onu da sebebi de.
Ama Drive'dan neden burada listeye almasak bile bir ismen bahsetmek lazımdı.
Tabii kendisini anmak lazım.
Bir diğer oyunumuz Half-Life.
Half-Life.
Yani Dünyada zaten çok sevilen oyunlardan bir tanesi.
Kültleşmiş oyunlardan birisi.
İsmini bilmeyen duymayan yok.
Yok.
Bizim Uğur'un zaten oyun sektöründeki en çok oynadığı <laughs> oyunlardan bir tanesi.
Evet. Ya ben oyunun şeyine bir türlü alışamıyorum. O giriş sekansında Beylikdüzü Edirne Kapı arası o metrobüs yolculuğuna.
<laughs>
Ya beni abi çok sıkıyor orası ya.
Ama o bile bu oyuna ve isim kattı ya.
Evet, evet.
Bak hani o Half-Life'ı sevmeyen bile o tren neydi be diyor.
Evet.
Yani bir ikonik bir sahne kattı.
Onu bilmeyen yok mesela. Herkesle konuşabilirsin.
Aynen öyle.
O sahneyi eleştirebilirsin herkesle. Ve Gordon Freeman gerçekten oyun dünyasının en ünlü karakterlerinden biridir. Yani bir oyun ünlüyse karakteri de ünlüdür zaten.
<laughs> Değil mi?
Yani onun şeyinden geçemez. Kime Gordon Freeman kimdir diye sorsan Half-Life'ın ana karakteri diye cevap verir sana.
Half-Life'ın oyun dünyasına kattığı, FPS dünyasına katmış olduğu çok büyük yenilikler vardı. Hikaye anlatımında çevre faktörlerinin bu kadar bariz ve net bir şekilde kullanılabilir hale getirilmesini de Half-Life sağlamıştır.
Kesinlikle.
Bunun da bir altını çizmek lazım. Hani şey diyoruz, en çok eleştirdiğimiz nokta ana karakterin konuşmaması diyoruz. Ben de hakeza eleştiriyorum ama çevre faktörlerini, çevre unsurlarını ya o teknik başarısını zaten konuşmuyoruz abi.
Ben de eleştiriyorum onu. Fizik detayları o yıla göre çok çok iyiydi. Evet. Evet.
Teknik başarısı bambaşka bir şey. Teknik demişken ne alakaysa Max Payne geldi aklıma.
Max Payne teknikten mi geldi aklına?
<laughs> Evet, teknikten gelen.
Bayağı iyisin ya.
<laughs> Teknik şu teknik.
<laughs> Ne için abi? <laughs> Çay içiyorsun ama.
Hani o bullet time dediğimiz olayı kattı ya.
Evet.
O da bir teknik sonuçta ve başarılı bir şekilde oyuna entegre edildi.
Yani.
Herkes tarafından da çok sevildi.
Ya benim de en sevdiğim oyun serilerinden biridir. Kendi bak güzel bir konuya değindin. Kendi şahsi bilgisayarımda oynadığım ilk oyundur. Max Payne 2. Ve bütün seriyi de ondan sonra oynadım zaten. Her yılda bir kere Max Payne bitiririm, günümüzde bile yaşlanmayan oyunlardandır. Her Türk oyuncusu Max Payne'i biliyordur. Ya ben mesela benim hani genç kitleye hitap ettiğim bir YouTube kanalım var. Orada Max Payne'i bilmeyen bir tane oyuncu yok. Ve kanalımın en çok izlenen videoları arasına giriyor her zaman Max Payne. Çünkü seviliyor.
Mafia 2'yi de söyleyelim.
Mafya 2, Mafya serisi arasında özellikle biz Türkler zaten Kurtlar Vadisi aşkımızdan dolayı Mafya dediğimiz temaya aşığız.
<laughs>
Ve Mafya 2, Mafya serisinin zaten en iyi oyunudur. Onda hani tartışmasız Türkler tarafından da en sevilen oyunudur.
Ya Mafia 2 benim gözümde çok başka bir yere sahip. Ben üniversitedeyken oynamıştım ben oyunu. Çok başka bir oyundu. Ağır tempolu oyunları seviyorum ama teması güzel olacak. İşte benim sevdiğim bir temaydı mafya teması.
Hı hı.
Kurtlar Vadisi'ni zaten baştan sona 3-4 kere bitirmiş bir ruh hastası olaraktan Mafya'nın da benim gözümde ve Türk oyuncuların gözünde de yerini de tahmin edebiliyoruz.
Zaten bir de Mafya şunu farklı yapmıştı. İlk oyununda da vardı bu. İkinci oyunda da vardı. Üçüncü oyunda sıçtılar o noktada. İlk iki oyunda açık dünya temasına sahip bir oyunsun ama hikayede sana açık dünyayı kullandırtmadan tamamen lineer çizgisel ilerleyebiliyorsun. Hiç açık dünyayı kullandırmıyor sana. Açık dünyayı kullandırmak için ya oyunu bitireceksin ya da işte oyunun challenge'ları vardı menüde.
Hı hı.
İşte açık dünyada gez, takıl challenge'ları.
Evet.
Onları yapacaksın. Üçüncü oyun mesela GTA almaya çalışırken sıçtı. Bunu bir videomuzda daha konuşmuştuk seninle.
Bilmiyorum, Mafia 2 özellikle bu konuda zirvedir.
Türkler tarafından çok sevilen bir diğer oyun serisi de Crysis serisi. Yani 1-2 zaten çok zirve bir nokta. Üçüncü oyun biraz eleştirildi.
Evet.
Özellikle çevre atmosferinin çok fazla yansıtılamadığından dolayı. İşte Crysis 1 ve 2'deki o bir oyun serisi 1 ve 2'de çok başarılıysa üçüncü oyunda o şeyi yakalayamıyor ya. Çıkışı, ivmeyi yakalayamıyor ya.
Çok oyunda yaşıyorum. Evet.
Hep 1 ve 2'nin ya yanında kalıyor ya aşağısında kalıyor.
Evet.
Bu da üçüncü oyunları genellikle kötü bir yere konumlandırıyor.
Evet.
Ama yine de baktığımız zaman Türkler tarafından geliştirilen, yani Türkler tarafından değil mi?
Özellikle Türkçe dublajıyla.
Yerli kardeşler tarafından geliştirilmesi yani.
Türkler tarafından abi ya. Crysis'a Türk oyunu değil diyen yani biraz bir düşünmeli ya. Almanya'da ofisi olan bir stüdyo olabilir ama oyunun başına atıyorum senin adın Necmettin. Sen git Amerika'da stüdyo kursun.
Aga hiç girme o konuya.
Sen şimdi Türk oyunu olmuyor mu bu?
Bak ben bu konu hakkında 3-4 tane video yaptım. En son dedim abi siz Türk oyunu musunuz değil misiniz? Dediğim adam da geliştirici ekibin içerisinde olan yerli kardeşlerle birebir temas olan adamdan bahsediyor. Adam dediği şey şu. Abi bizim öyle bir iddiamız yok. Ama şunu diyemek en doğrusudur. Türklerin kurmuş olduğu bir şirketten çıkan bir oyun. Çünkü Alman merkez...
Ben savunuyorum abi. Ben Türk oyunu olduğunu savunuyorum.
Ya onu adamlar savunmuyor oğlum.
Ben savunuyorum abi.
Hani
<laughs> Crysis serisi döneminin ötesinde yaptığı işlerle zaten dudak uçuklatmıştı.
grafikleriyle, oynanışıyla.
Ben korktum yani.
Hı.
Ulan dedim ben ne oynuyorum ilk oynadığımda.
Hı.
O Türkçe dublajıyla zaten bizlerin gönlünü fethetti. Birçoğumuzun da ilk Türkçe dublajı oynadığı. Özellikle yine söylüyorum, oyun dünyasının ortanca gençlerinin Türkçe dublajı olarak ilk oynadığı oyunların başına gelir. Bir pusu vardı.
Evet.
Ama o çok kişi tarafından oynanmadı. Çünkü bilinmiyordu. Bir de Crysis serisi ama Crysis herkes tarafından oynandı.
Peki Türkçe dublajı olmamasına rağmen, hatta dublaj olmamasına rağmen oyuncular tarafından sevilen bir diğer oyunumuz Warband için.
Mount and Blade Warband.
Warband çok güzel bir oyundu.
Evet.
Yani sandbox türünde mükemmel bir oyun kurgulamışlar. Modlanabilir olması, bittikten sonra da durmadan oyuna devam edebilme özelliğinin olması işte Warband'ı çok başka bir yere konumlandırdı.
İşte. Warband. Yani burada şimdi şöyle bir şey de var bak. Bir oyuna zaten çok fazla mod geliyorsa yerli ya da global yapımlar, mod yapımcıları tarafından bu oyun sevilmiştir, <laughs> oynanmıştır. Yoksa niye mod geliyor? Yani modlar işi değiştiriyor ve Warband'ı bambaşka bir oyuna dönüştürüyor ki keza şimdi yeni oyunlar olan Bannerlord'da da aynı olay söz konusu. Yani Mount and Blade'in her oyunda mod bulursun. Mod bulduğun oyunda oynanmış oyundur.
Aynen öyle. Özellikle senin tarafından çok sevilen bir oyun olan Witcher 3'e geçelim.
Ha, Witcher 3 bayılırım.
Evet.
Aşığım.
Peki Witcher 3'ü sadece sen ve Enes'in oynadığı söyleniyor. Doğru mudur?
Abi yok ya.
<laughs>
Ya bak özellikle ben mesela benim hanımla Witcher sevgisini gördüm hanımın. Dedim ki aha Witcher seviyor. Aşık oldum hanıma. <laughs> Yani Witcher özellikle kız oyuncular tarafından çok seviliyor. Ben onu gördüm oyun dünyasında. Yani kız oyuncuların şöyle bir olayı var. Yarısı Triss'çi, yarısı Yennefer'cı ve bunların kaosunu Biz çekirdek çitleyerek izliyoruz ve çok eğleniyoruz. Herkes Witcher 3'ü oynuyorsa, herkes Witcher 3 hakkında konuşabiliyorsa, özellikle Twitter'da çok fazla karşılaşabilirsin Witcher kavgalarında.
Kesinlikle çok çok fazla var.
Abi demek ki bu oyun oynanmış.
Ya oyun güzel. Yani ben şeyini çok sevmiştim ya.
Bu oyun oynanmış yani.
Bir oyunun yan görevleri ana görevlerinden nasıl iyi olabilir? Yani ben orada zaten o oyuna bağlandım.
Aa evet. Şeyi biliyor musun? CD Projekt Red mesela bu oyuna DLC getirirken forma giriyor ve gizli. Kendi geliştirici ekip gizli kullanıcı adlarıyla ya Witcher yani DLC'si nasıl olsa beğeniriz sizce filan. Araştırma yapıyor. Oyuncuların yorumlarından o DLC'yi o şekilde çıkarıyorlar ve ana görevden iki DLC'de Blood and Wine'da, Hearthstone'da çok daha kalitelidir mesela şeyden Wild Hunt'tan.
Kesinlikle çok iyiydi. Çok keyifliydi ya. Peki şöyle bir durum var. Daha doğrusu bir iddia var. Bu iddiaya ben de hafiften bir destek de veriyorum. Enis videolarında, kanalında sabah akşam Witcher övmeseydi yine de bu kadar tutabilir miydi?
Tutardı. Nedenini ben sana söyleyeyim.
Tutturulabilir miydi?
Witcher'da Türkçe dil desteği var mıydı? Vardı.
Vardı.
Bu birinci etmen. İkinci etmen. Skyrim'ı Enis mi övdü?
Yok, Panda övdü.
Ya Panda ile alakası bile bak.
<laughs> 300 bölüm yaptı abi yani.
Şimdi bir şey diyeceğim tamam ama 300 bölüm ya ben Panda'dan Skyrim gördüm Panda oynayacağım diyen hadi 300 bin insan olsun. Türkiye'de milyonlarca oynanan bir oyundan bahsediyoruz. Skyrim yani Enis övmedi ama Skyrim milyonlarca Türk oyuncu tarafından oynandı. Bannerlord Enis övmedi, milyonlarca Türk oyuncu tarafından oynandı. Crysis Enis övmedi, milyonlarca Türk oyuncu tarafından oynandı. Mesela sen sabaha kadar hangi oyunu konuşursun? Sana en sevdiğin oyun ne desem ne dersin?
Fear'ı sayarım kafadan yani yapay zekayla.
Konuşursun değil mi? Fear yarın öbür gün bu ülkede çok tuttuğu zaman sen de milyonluk abonelere ulaştığın zaman mesela benim yüzümden Fear oynanıyor demezsin herhalde.
Evet. Derim.
O senin o zaman psikopatlığın kardeşim, çık ben video çek.
Kim? <laughs> Hayır, şu an mesela Fear'ı kimse oynamıyor.
Manyak ama.
Ama şu an mesela Fear'ı kimse oynamıyor.
<laughs> Ama bak
Yani ben durmadan boostlasam mesela derim ama ben öyle oynattım bu oyunu diye derim yani.
Witcher şimdi globalde çok tuttu.
Gurur da duyarım kendimle bu arada.
<laughs> Witcher globalde çok tuttu. Mesela globalde tutan oyunlar GTA Vice City, Prototype, GTA San Andreas, burada saydığımız oyunlara bakıyorum. Half-Life, Max Payne serisi. Bunlar bir oyun üreticisi, içerik üreticisi yüzünden tutmadı. Ya Witcher'da tutardı. Ama Enis'in de etkisi vardır.
Bak.
Onu da söyleyeyim. Hakkını da yemeyeyim.
Ha, ben alacağım aldım senden. <laughs>
Ha. <laughs>
Şimdi Call of Duty serisi yine hakeza ülkemizde çok sevilen bir oyun serisi. Bir dönem kendisi mesela Battlefield'le bayağı bir kapışmıştı. Kafa kafaya gittiği dönemler de oldu ama Call of Duty, aga sen şöyle geride dur.
Modern Warfare serisi yetiyor bunun için.
Seride en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Birçok kişinin sevdiği oyunlardan bir tanesi de Modern Warfare 2 yani.
Modern Warfare 2.
Hem orijinali hem remaster'ı çok başka bir şeydi.
Evet.
Hakeza bir de reboot var değil mi de bunun yani?
Evet, rebootlandı.
Bir de ya düşün bir oyun, bak bir oyun, bak koca oyun serisinde bir oyun orijinali var, remaster'ı var, reboot'u var.
O 2019'dan itibaren. Reboot'u var. Ve reboot'uyla da devam ediyor.
Daha neyi yapacaksın?
Reboot'un da reboot'u gelir. Çünkü Modern Warfare serisi bitmek bilmeyen ve oyuncular tarafından her zaman tüketilen bir seri. Şimdi Warzone'la birlikte online tarafına da Battle Royale ve takım maçları tarafına da girdiler. Orada da tutuyor zaten.
Ama Call of Duty'nin bizim ülkemize tutma nedeni şudur. Biz zaten yapısı gereği Türk insanı doğuştan askerdir. Ve Türk insanı doğuştan savaşçıdır.
<laughs>
Yani biz seviyoruz o temayı. Cephe temasını seviyoruz. Arkadan belki bir Türk ordu müzikleri açıp Allah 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 diye ya RP yaparak oynuyoruz bu oyunları.
Veriyorsun yani bunu seviyoruz ama aynı zamanda oyun da kaliteli. Yani aksiyon çok güzel veriyor.
Kaliteliydi.
Bir de şey güzel, ben Call of Duty'den çok sevdiğim yanlardan bir tanesi de şu. Abi 10 saatte bitiyor be. Hani 10 saatte bitiriyorsun, koyuyorsun kenara, arşivine koyuyorsun.
Uzamıyor. Sakız gibi uzamıyor. Gerek uzamıyor.
Oyunların süresi kısa olduğu için bu bizim hoşumuza gidiyor. Oyunun kendisi çok uzun olmasa da isim serisi çok uzun olan bir seri, Far Cry serisi ama bu seride Far Cry 3, 1 ile 3 mesela kapışabilir.
Harika. Evet.
Çünkü Far Cry 1'de Crytek yaptığı için sektörde çok büyük bir sükse yakaladı.
Biri de Crytek yapmıştı. Hı hı.
Hem ülkemizde çok oynandı
Koskoca Ubisoft satın aldı abi.
ve ondan sonra Far Cry 3'te de 1-2'yi harmanladı. Bambaşka bir oyun çıkarttı. Yeni bir oyun formülü oluşturdu.
Evet.
Yani o yüzden hani Far Cry 1 de buna söylenebilir. Far Cry 3 de söylenebilir ama iki oyunda 3'ün daha geniş bir kitle olması, içerik olarak da daha geniş olması, oynanabilir çok iyidir yani.
Daha çok üçü söyleriz ama. Evet. Ve en iyi oyunudur bence serinin zaten. Ve Türkler tarafından da sevildi. Bir diğer oyun dünya genelinden ziyade bizim ülkede anlamadığım bir şekilde çok sevilen Prototype.
Hah.
Yani neden bu kadar çok sevildi? Neden bu kadar çok hala konuşuluyor? Ya ben herhalde sevmedim Prototype'ı ya.
Sen oynadın mı Prototype?
Oynadım, oynamaz mıyım?
Bitirdin mi öyle?
İlk iki oyunu da bitirdim. İkinci oyunu ben daha çok seviyorum bu arada.
Benim hiçbir fikrim yok. O yüzden hiçbir yorum yapmıyorum.
Oynamadın mı hiç?
Bu videodan sonra özellikle zaten ne zamandan beri aklımdaydı.
Mutlaka oyna ve incele.
Çünkü abi ne zaman belli bir oyun konuşsak bir prototip konuşuluyor. Ulan baktığın zaman hikayesi çok fazla yok gibi gözüküyor. Hani oynanış hani boş bir açık dünyada koşuyor musun?
Yok zaten yani. Evet.
Just Cause kafasında bir oyun ne kadar iyi olabilir ve niye konuşuluyor oğlum bu oyun Türkiye'de?
Onu ben de bilmiyorum.
Sorusunun cevabını bulacağım abi.
Bu cevabı oyunu oynayıp inceleyerek bize de lütfen aydınlat bizi. Prototype'da sevildi, oynandı. Şimdi bir de son videoyu kapatmadan önce şeylere değinmemiz gerekiyor.
Online'lara mı?
Online çünkü biliyorsun artık MMO kavramı bitti, artık oynanmıyor ama zamanında özellikle Türkiye'de deli dehşet oynanan MMO'lar vardı. Metin 2, Knight Online, Squad Online, MMO olmasa da Counter Strike, CS, 1.3, 1.5 internet kafelerde.
Counter, CSGO. Şimdi bunların hepsi de gerçekten internet kafe döneminin zirve yaptığında oynanmış ve ülkemizde çok sevilmiş. Ya buraya almadık ama İstanbul Kıyamet Vakti mesela.
Ha, o da vardı.
İstanbul Kıyamet Vakti bir de Türk geliştiriciler tarafından yapılmasından dolayı ayrı bir tutuldu.
Evet.
Ha çok kısa sürdü. Böyle saman alevi gibi parladı söndü. Mesela bununla
Ya öyle oyunlar var. Metro falan vardı. Vardı öyle.
alakalı bir belgesel yapar mısın?
Yaparız.
Sen yap abi. Sen bu bak İstanbul Kıyamet Vakti neden parladı?
Tamam, olur olur.
Neden söndü?
Neden söndü yapalım. Tamam.
Bunu sen yap. Güzel bir video.
Okey, güzel fikir.
Çünkü senin böyle araştırmacı kimliğini orada kullanmanı istiyorum.
Yapacağım. Araştırmacı gazeteciliğimi burada. Ya bu arada Metin 2 ve Knight'ın şöyle olayları var. Bir neslin okul hayatını bitirmiş. Bir neslin aşk hayatını bitirmiş.
Bitirdi ya. Yedi bitirdi.
Ailelerde karı ve koca arasında boşanmalara neden olmuş. Bir nesle ticaret nasıl yapılır onu öğretmiş. Hani alım satım bilmem ne para hesaplamayı öğretmiş. Bir nesle ha inanmayın.
Kimseye inanmamayı öğrendi. <laughs>
Merve Şamanlar.
Ulan Şaman Merve'ler, Allah sizi kahretsin.
Yani hayatımızı zindan ettiniz.
<laughs> Aşkım dolunayını bir deneyebilir miyim deyip 6 F4 çekenler gidenler.
Gerçekten.
Arkadaşlığı öğretmiş.
Evet.
Hiç yüzünü bile görmediği insana güvenmeyi öğretmiş.
Birçok insan orada dostluk, arkadaşlık, evlenenler oldu ya.
Dostluğu öğrenmiş. Evet. Var benim arkadaşımın ablası Metin 2'den tanıştığı kuzeni insanla evleniyor arkadaşımın kuzeni, özür diliyorum.
Hani sadece
Şu anda mutlular.
videoyu bitirmeden önce ben bunu söylemesem olmaz.
Evet.
Normalde hikayeli oyunlar hep söyledik ama PES 13 be.
Aa bak PES 13'ü kesinlikle bize Türk oyuncu sektöründen bize yapıldı o.
Bize özel yapıldı lan o oyun.
Bak neden? Çünkü şu laf türemiştir. Kanka bir PES atak mı? PES 13 ile çıkmıştır bu.
PES Atak.
PlayStation kafelerin para yapma kaynağıdır PES 13. PES
Bir PES kafe vardı ya. <laughs>
Kafe aynen.
O yüzden PES 13'te söylemeseydik burada ayıp olurdu.
PES 13. PES 13'ü de analım. PES 13 selamlar. Evet.
Toparlayalım, bitirelim.
Türk oyuncuları gerçekten değerli oyunlar oynamışlar.
Güzel oyunlar oynamış.
Hani oyun oynamayı bilen insanlarmışız biz. Çünkü bu oyunlar kaliteli oyunlar.
Şimdi de Minecraft oynasınlar, Valo oynasınlar.
Ay onu hiç söylemedim bile ben ya.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sürçülisanımız olduysa affola. Unutmayın ki oyunlar özel bir nesnedir.
Fikirler kişiden kişiye farklılık gösterebilir.
Bir sonraki sohbetimizde görüşmek dileğiyle.
Oyunla kalın.
Sağlıcakla kalın.